Ariel Şaron askerlikten politikacılığa geçiş yapan biriydi. Şaron, İsrail'in kurulmasından sonra yaşanan savaşlarda büyük kahramanlıklar gösterdi. Özellikle de bin dokuz yüz yetmiş üçteki Arap-İsrail Savaşı'nda. Şaron'un taktik zekası sayesinde İsrail ordusu Süveyş kanalını geçip Mısır'ın üçüncü ordusunun ilerleyişini kesmeyi başardı. Ariel Şaron pervasızlığı ve gaddarlığıyla da tanınan biriydi. bin dokuz yüz seksen ikide Savunma Bakanı iken İsrail'in Lübnan'ı işgali sırasında Lübnanlı falanjist milislerin Sabra ve Şatilla'daki mülteci kamplarına girerek yüzlerce Filistinli sivili vahşice katletmesine izin vermişti. Amerika'nın eski Orta Doğu özel temsilcisi Dennis Ross, Ariel Şaron'u askerliğinin şekillendirdiğini söylüyor.
He certainly came to
Ariel Şaron'a göre barışı kazanmanın tek yolu İsrail'in gücünün tanınmasından geçiyordu.
Şaron siyasetçiyken de aynı derecede tartışmalara yol açan biriydi. Bakanlık görevleri sırasında Filistin topraklarında Yahudi yerleşimleri kurulmasına büyük destek verdi. Filistinli akademisyen Şükrü Abed bu nedenden de Arapların Şaron'dan iyice nefret ettiğini söylüyor.
To say the least, non-trusted and probably hated by many of them.
Arapların çoğu ona güvenmek bir yana nefret ederdi. Sertlik yanlısı tutumu, Yahudi yerleşimlerine destek vermesi daha fazla tepki çekmesine yol açtı.
Ariel Şaron'un Filistinlilerle barışa ne kadar inandığı hep kuşkuyla karşılandı. bin dokuz yüz doksan sekizde Washington yakınlarında yapılan Orta Doğu barış görüşmelerine Dışişleri Bakanı sıfatıyla katılmış, dönemin Filistin Yönetimi Başkanı Yasser Arafat'ın elini sıkmadan önünden geçip gitmişti. iki bin yılında ana muhalefet liderliği yapan Ariel Şaron, Kudüs'teki Harem-i Şerif'e gidince Filistinlilerin tepkisine yol açmış, yüzlerce Filistinlinin öldüğü ikinci intifadayı başlatmıştı. Şaron bir yıl sonra yapılan erken seçimlerde oyların çoğunu alarak başbakan oldu. Şaron'un başbakanlığı döneminde ikinci intifadayı bastırması birkaç yıl sürdü. Ardından İsrailler ve Filistinlileri ayıran büyük bir güvenlik bariyerinin inşaatını başlattı. Şaron sert tutumunu kendi halkından da esirgemedi. Gerektiğinde çok zorlu adımları atmaktan çekinmedi. İsrail'in iki bin beşte Gazze'den çekilme süreci Şaron'un başbakanlığına denk geldi. Filistinlilerle barış koşulunda ödün vermeye razı olan İsrail, askerlerini ve yerleşimcileri bazen zorla da olsa Gazze'den tamamen çekti.
העתקת יישובים תעשה.
Yerleşimcilerin nakli verimli bir güvenlik hattının oluşturulması için gerekli. Bu güvenlik hattı İsrail ve Filistinliler arasındaki sıcak teması kesecek.
Siyasi açıdan gittikçe daha merkeze kayan Ariel Şaron, sertlik yanlısı Likud Partisi'nden ayrılarak Kadima Partisi'ni kurdu. Kadima başarılı sonuç vermese de Filistinlilerle çift devletli çözüm için yoğun görüşmeler başlattı.
Şaron iki bin altı yılında bir dizi felç geçirdi ve komaya girdi. Yerine başbakanlığa Ehud Olmert geçti. Ariel Şaron birkaç yıl Tel Aviv'de bir hastanede makineye bağlı olarak yaşam mücadelesi verdi. Ardından İsrail'in güneyindeki çiftlik evinde bakımı devam etti. Ariel Şaron tüm hayatını güçlü bir İsrail'e adadı. Bölgede barış için başlattığı çabalarsa hala bugün de tamamlanabilmiş değil. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.